Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna earn to Die iki maceralarımızın otuz yedinci günden sondan bir önceki araçta final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde, gününüz güzel geçiyordur macerada. Finale geldik. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle, günahıyla, sevabıyla. E, niye bu kadar abarttım hiçbir fikrim yok ama ya bir arkada şu videoları çekerken yaşadığım O B S'ten, bilgisayardan, işlemciden, ekran kartından bir sürü salak saçma problemleri bir bilseniz, yani benle birlikte yaşasanız emin olun şu girişe ne kadar hak ver, verirsiniz. Yani yüksek ihtimalle full hak verirsiniz diye tahmin ediyorum. Bugün geldik zurnanın zor dediği yere, finalimize. Heyecanlıyım. Olabildiğince hızlı, güzel bir şekilde bu aracı bitireceğiz. Önce yarı final checkpoint'imizi alacağız. Ardından da bu aracın final checkpoint'ini alıp vedamızı edeceğiz bu seriye. Bundan sonra da kanala önümüzdeki günlerde bir tane earn to Die üç inceleme videosu, inceleme değil aslında bir ilk bakış. earn to Die üç neden tutmalı? Bununla ilgili güzel bir konuştuğumuz bir video gelecek. Bir de ardından son çıkan oyun Earn to Die'ın roguelike türüne döndüğü, artık araç sürmenin hiçbir öneminin kalmadığı, serinin bence o yüzden beklenti altında kalan bana göre oyunu earn to Die Rogue'a bakacağız. Bu oyunları da yine seviyorsanız kanaldan bakabilirsiniz. Bu videoyla beni gördüyseniz geçtiğimiz dört bölüm ve earn to Die birin üç bölümünü izleyebilirsiniz. Mentalitemiz aynı biliyorsunuz. Her günü bitiriyoruz. Bedava bir şekilde upgrade'lerimizin iki adetini yapıyoruz ve checkpoint'leri tamamlıyoruz. Geldik otuz sekizinci gün, kırk ikinci gün final. Yani eğer bir buglanmazsam, ki bu araçlar büyük araçlar olduğu için haritada bazen bir yerlere sıkışabiliyorlar. Geçtiğimiz bölümlerde örneğini gördük zaten. Sıkışmazsak herhangi bir şekilde bir yere çatır çatır tamamlayacağız ve finalini yapacağız. Güzel bir seriydi. Kastı, problem yaşattı bana. Evet, üzdü birazcık beni maalesef. Ama gel gör ki yolun sonuna geldiysek her şeye rağmen ne mutlu bize. Umarım bu videoda sizin izlediğiniz sırada gününüz güzel geçiyordur, keyfiniz yerinizdedir. Sıcakların bitmesini bekliyorum. Yani dediğim gibi geçtiğimiz bölümlerde de söyledim. Çok sıcak seven bir insan değilim. Ne kadar soğuğu sevmiyorsam o kadar da sıcağı sevmiyorum. Her şeyin dozunda olması gerektiğini düşünüyorum ve Haziran ayının başında otuz dört derece ki hissedilen otuz altı derece olması bana bence abartı geliyor. Yani ben Düzce'de yaşıyorum abi. Yani Düzce sorsan Düzce Batı Karadeniz'de alakası yok. Gerçekten alakası yok. Yani herhalde Trabzon, bilmiyorum gitmedim ama yani Trabzon'da Rize'de herhalde bu kadar sıcak değildir diye düşünüyorum yani.
Bugün haberlerde gördüm. Adana kırk dereceyi görmüş. Baba Adana kırk derece olabilir. Eyvallah da hani Düzce'de otuz dört, anlatabiliyor muyum? Hani Düzce'nin de aşağı kalır yanı yok. Hani Adana Adana diye konuşulur hep. Sıcaklık deyince akla ilk Adana gelir. Ama Düzce'de yani Düzce çok kötü. Yani bu kadar sıcak inanılmaz. Önümüzdeki günlerde Allah'tan sıcaklıklar olması gereken yirmi beş ile yirmi sekiz derece arasına düşüyor. Yağmur yağarsa yağacakmış. Yağmurlu gösteriyor ama yağmama ihtimali de var. Ya birazcık nefes alacağız. Yani çok kötü ya. Öyle söyleyeyim. Yani sıcakta video çekmek, oyun oynamak acayip kötü. Çünkü hem ortam sıcak hem bilgisayar ayrı ısınıyor doğal olarak. Bilgisayarın fanları sıcak hava üflüyor. E doğal olarak odanın sıcaklığı normalin de üstüne çıkıyor. E bir de evin güneş alıyorsa e bittin kanka. Yani bittin. E bir de benim gibi videoları gündüz çekmek zorundaysanız, akşam çekemiyorsanız tam olarak patlıyorsunuz. Ve geldik son aracıma, traktör. Şey yok, iş kamyonu, pardon, traktör ne alaka? Geldik iş kamyonuna. Evet, zırhımızı fulluyoruz. Ekstra gücümüzü fulluyoruz. İlk günümüz formalite ama acayip bir bu arada bir tipe dönüşüyor araba. İlk günümüz formalite. İlk günü tamamlıyoruz. Ondan sonra ki her gün finale adım adım yaklaşıyoruz. Bu son on altı turu diyebiliriz. İlk günü başarıyla bitirdik. Benzini fulluyoruz. Hemen bir de motorumuza abanıyoruz. Bugün ilk checkpoint'i bitiriyoruz. kırk kere maşallah. Gerçi kırk bir de o, pardon. kırkıncı günümüze geldik bakalım. Arada ışık değişiklikleri bu arada kameramın F P S'ini düşürüyor. O da çok ilginç. Işık yetersiz olduğunda F P S'i düşüyor kameranın. Çok ilginç. Anlaması biraz güç. Anlaması biraz güç derken ya çok kameradan anlayan bir insan değilim. Bir an patladık diye düşündüm, ne yalan söyleyeyim. Kanka çıkar mısın? Abi böyle de faillamazsın ya bu arada. Lütfen çık. Oh. Ana bir an faillayacağız dedim. Vallahi bir günümüz boşa gidecekti ha. Bir anda harbi faillayacağız dedim. Neyse tamamladık. Bir anda faillıyoruz diye korktum bu arada, ne yalan söyleyeyim.
Şimdi kırk bir kere maşallah. Hadi bakalım. Bugünü bitiriyoruz. Yarı final. Bugün yarı final günü. Sonra da hikayeyi bitiriyoruz. Hadi bakalım, adım adım son düzlüğe geldik. Bu arada dediğim gibi yani her videoda yüksek tempo konuşamayız değil mi? O yüzden de birazcık susuyorum arada. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Yüksek tempoda konuşmak kolay bir şey değil. Bu aman. Abi ben bu araçta şu an çok tedirginim. Yani bir de sona geldik ya, biraz bir an önce bitsin istiyorum. O da beni ekstra hata yapmaya zorluyor. Fakat günün sonunda ikinci checkpoint'i de bitiriyoruz. Geldik finale. Son checkpoint dostlar. Aha, seri sonu. Geldik serinin sonuna. Son upgrade'lerimizi yapıyoruz. Ekstra motor gücü ekleniyor. kırk ikinci gün earn to Die ikinin finali. Haydi bakalım, finale hoş geldiniz. Biraz acele ediyorum. Hemen bitirelim diye. İnşallah bu bize zarar vermez. Güçlendirici bu arada kaybedildiğinde iyi ki şey yapmışım yani. Zaten böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. İyi ki de bitirmişim. Bitirmesem çünkü boşa gidecekti. Yolu yarıladık. Çok az kaldı. Finalin de yolunu yarıladık. Hatta ana, aa, burada böyle bir şey mi vardı? O üçüncü bitirişim şimdi fark ettim bu arada. Sadece YouTube'a video çekeceğim diye üç kere bitirdim oyunu biliyorsunuz. İki kere telefondan, bir kere de buradan. Ha, burada zaten oyun bilerek yapıyor ya. Aracın son parçası kalana kadar zorluyor. Ve bitiyoruz. Ve bir seri daha bitiriyoruz. beş bölümde. Güzel oldu. Tam beş bölüm olması iyi oldu benim açımdan. Tam beşinci bölümde sevgili earn to Die ikiyi de resmi olarak bitiriyoruz. Vatana millete hayırlı olsun abi. Ara sahne bu arada hafif pikselli gibi gözükebilir. Arkadaşlar ara sahne bende de pikselli. Burası hafif pikselli gözüküyor. Bulutlar falan. Direkt onun kalite, oyunun kalitesiyle alakalı. Onu söyleyeyim. Benimle alakalı değil yani. Benim kayıttan değil.
Ve seri sonu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimizden geldiğince çekmeye çalıştık. Kayıtta problemler yaşadım. Bir telefondan oynadım. Sesle cızırtı varmış. İkinciyi oynadım. Problem yaşadık. Bilgisayardan oynadık. Sonunda bitirdik. Vatana millete hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir serinin daha sonuna geldik. Earn to Die efsanesini şöyle bir seride nostalji olarak kanalda kalsın diye beş bölümde bitirmiş olduk. Macera earn to Die üç Rogue'la devam edecek. Birer bölümlük tabii ki de. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğeniyorsanız beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kime emanetsiniz? Yüce Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.